Yavaş yavaş kapıyı kıracaksınız yavaş.
Açın kapıyı dedim, açın! Açın kapıyı!
Hediye Hanım.
Nerede kızım? Aslım!
Hediye Hanım durun, sakin olun ya.
Nasıl sakin olayım? Nesi var kızımın? Aslım çok hasta, hemen gelin diye mesaj atmışsın. Ne oldu?
Aslım hasta falan değil. Sizi buraya getirmek için ufak çaplı bir yalan söyledim.
Nasıl yani? Aslım iyi mi?
Hem de çok iyi. Sorun yok.
Oh.
Biliyorsunuz bugün sevgililer günü. Bizim de Aslım'la ilk sevgililer günümüz. Eğer sizi görürse, siz de burada olursanız çok mutlu olur diye düşündüm. O yüzden sizi çağırdım.
Ya sen delirdin mi? Manyak mısın sen? Böyle şey yapılır mı? Kızım o benim ya. Kızım, ödüm koptu. Ne kadar üzüldüm biliyor musun?
Hediye Hanım tamam, sakin olun. Bu kadar büyütecek bir şey yok.
Aslı? Bu gülüşmeler de ne?
Dedim ya size mutlu günümüz diye.
Çekil şuradan.
Ay o ne Aslım ilahi yani. Onu sen annene ver, annen giysin.
Ya dur dur bir tane daha var. Bulamadım bulamadım.
Hayır hayır olmaz. Nişanın var senin kızım, cenazeye mi gidiyorsun? Ay ne tat ya.
Yazmış. Nereden geliyor bunlar senin aklına? Bir şey söyleyeyim mi? Artık karnım ağrıdı gülmekten, ben dayanamayacağım.
Anne. Kızın gülmekten ağzı yırtılacak. Baksana ne biçim ilaç bu ya? Karakteri değiştirir.
Dur. Dur dur ben seni öpeyim bir kere gel.
Ay yok, ay yok öptüm ha.
Ya kaçmasana gel.
Aa, kıskanıyorum ama anne öpücük yok mu?
Ay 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 annelerin bir tanesi.
Aslı!
Anne, ay niye duruyorsun öyle kapıda el gibi? Geç otur, geç geç. Hatta bak sen de seç. Sen de seç ne giyeyim?
Aslım neyin var kızım senin?
Lale! Ya böyle hizmetçi mi olur? Biz sürekli böyle bağırıp duracak mıyız?
Tamam canım, sinirlenme, istersen kovarız.
Tabii canım. Alt tarafı hizmetçi değil mi? Kovar yenisini tutarız.
Tutalım. Ama iki tane tutalım. Hani böyle saraylarda olur ya, prensesleri giydirirler, süslerler falan. Ay ben de istiyorum ondan.
Kızım sen yeter ki istesen böyle oğlum mutlu et, ben sana on tane de tutarım.
Aslı.
Aa tamam yeter. Yeter artık, buraya gel. Gel bakayım. İçki falan mı içtin sen? Sarhoş musun ha? Ne bu tavırların?
Sen niye böyle sinirlisin? Ay bu kadın çok sinirli.
Yeter artık, gidiyoruz. Hadi.
Dokunma kıza. Çek elini.
Yürü Aslım, gidiyoruz.
Durun dedim size Hediye Hanım. Gelinime dokunmayın.
Ay çok güzel. Kız annelerim beni paylaşamıyor.
Ne yaptınız bu çocuğa? Nasıl bu hale geldi? Kızım kendine gel yavrum. Hadi evimize gidelim hadi.
Fatih, nişanlını götürüyor görmüyor musun? Öyle duracağına engel olsana.
Hediye Hanım, lütfen burası Aslım'ın evi.
Dokunma bana. Aslım yürü.
Ay Hediye. Ay bıraksana kızı canım. Demek ki istemiyor seninle olmayı. Niye zorluyorsun?
Sen ne karışıyorsun? Benim kızımla uğraşacağına kendi kızına bak sen.
Aa! Pardon, o ne demek oluyor ya?
Ya, sen niye böyle yapıyorsun? Baksana biz ne kadar neşeliyiz. Niye bağırıp duruyorsun? Allah Allah. Sevgilim Fatih yanımda. Şule annem yanımda. Sibel teyze burada. Ay, ne güzel işte neşemiz yerinde.
Kızım. Yavrum bu sen değilsin. Sana bir şeyler olmuş. Ne olursun kendine gel. Hadi evimize gidelim. Hadi kızım.
Ya kız mutlu işte. Ne istiyorsun anlamadım ki.
Ne verdiniz kızıma? Ha? Zehirlediniz kızımı değil mi? Nasıl bu hale geldi söyleyin.
Üstüme iyilik sağlık. Ne biçim iftira bu?
Yavrum bak Ozan hapiste. Bugün onu naklediyorlar. Sevdiğin çocuk başka bir yere gidiyor. Ne olursun hadi gel evimize gidelim.
Ya ne alakası var? Aslım Fatih'i sevdi. Sonra da nişanlanacaklar, bu kadar.
Evet o yüzden keyfi yerinde belki.
Heh, Sibel teyze çok haklı yemin ederim. Benim içimdeki tüm kara bulutlar böyle dağıldı. Şu an keyfim çok yerinde.
Aa yeter artık ha! Vallahi çarpacağım bir tane ağzının ortasına. Bana bak. Kararını ver. Benimle mi geliyorsun? Yoksa bu senden nefret eden insanlarla mı kalıyorsun?
Nefret. Nefret mi? Asıl nefret dolu olan sensin anne. Vallahi bizim keyfimiz burada çok yerinde. Asıl gitmesi gereken sensin. Neyse kızlar. Bakın ben şu laciyi giyeyim diyorum, nasıl?
Çok güzel. Evet.
Yakışır değil mi?
Saçını ne yapacaksın?
Saçım. Saçıma da diyorum ki sen şöyle top. <laughs> Güzel değil mi?
Öyle güzel olur.
Aa, bu ne ki şimdi? Ay Fatih'cim bana sürpriz mi yaptı yoksa? Ay acaba içinde ne var? Sevgililer günümüz kutlu olsun sevgilim.
Bu notu sana aylar öncesinden nihayet kavuştuğumuz bu güzel günde yazıyorum aşkım. Sen bu paketi aldığında biz evlenmiş olacağız. Ve bu birlikte geçirdiğimiz ilk sevgililer günümüz olacak. Seni çok seviyorum. Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Ozan. Ozan sevgilim.
Tam hayatımız yoluna girmişken bir de bu salaklar çıktı başımıza.
Sen merak etme anneciğim, sakin ol. Zamanı gelince onları da hallederiz.
Hallederiz değil mi bir tanem? İkimiz yan yana olduktan sonra her derdi aşarız. Ha bu arada Gökhan'la konuştum. Hediyenin söylediği doğruymuş. Ozan'ı başka bir şehre naklediyorlarmış.
Hmm.
Aslım ilaçları tam zamanında verdik yani.
Aynen öyle. Aslım'ın haberi olsaydı herkese her şeyi anlatırdı. Ozan'ın hayatıyla ilgili de elimizde bir koz kalmadığı için yanımızdan kaçar giderdi. Yani anlayacağın şansımız yaver gitti.
Bir şans değil anne. Zafer. Ben Aslım için savaştım. Çabaladım. Ve kazandım.
İlacın etkisi birkaç gün sürer ama sen yine de bunu yanında bulundur, tamam mı? Dikkatli ol, kolay bulunur bir ilaç değil.
Tamamdır. Bu ilaç sayesinde Aslım avuçlarımın içinde olacak değil mi?
Aynen öyle oğlum.
Şule. Kesin, kesin o bir şey içirdi bana.
Yavrum bak, Ozan hapiste. Bugün onu naklediyorlar. Sevdiğin çocuk başka bir yere gidiyor. Ne olursun hadi gel evimize gidelim.
Ozan, Ozan nakil oluyor. Şule istese de ona zarar veremez artık. O yüzden bu hale düşürdüler beni. Allah'ım.
Gelinim. Ne oldu, neden giyinmedin? Bak aşağıda herkes seni bekliyor.
Anneciğim, kusura bakma. Ben hemen giyinip geliyorum.
Bekliyoruz.
Allah'ım ne olur kurtar beni bu cehennemden. Unut beni Ozan. Unut.
Öğreneceğim Aslım. Bütün her şeyi öğreneceğim. Az kaldı. Benim Aslım'a gitmem lazım. Ne pahasına olursa olsun. Öleceğimi de bilsem Aslım'la kavuşacağımı bileyim yeter.
Yozgat Bulvarı'na dön.
Nakil aracı Yozgat Bulvarı'ndan döndüğü anda bizimkiler karşılayacak.
Şş, şu bacağını sallayıp durma.
Affedersin, farkında değilim.
Bu ne böyle? Arabayı yolun ortasına park etmiş. Kornaya bas da çekilsin.
Allah Allah, şoföre bir şey mi oldu acaba?
Şimdi anlarız.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Kimse yok mu?
Şöyle şuradan geçemez misin? Adam arabayı yolun ortasına bırakmış gitmiş.
Hayır, geçemem. Geçecek yer de yok. Geriye dönüş de yok.
Muhsin abinin selamını aldık.
Eyvallah, sağ olun. Bu jandarmalar hemen ayılmaz değil mi?
Merak etme, yarım saat vaktin var. Uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş buradan.
Benim için kendinizi riske attınız. Bu iyiliğinizi unutmayacağım.
Sen kafanı yorma abi. Muhsin abi büyük adamdır. Araba ileride sağda.
Sağ ol. Geliyorum Aslım. Geliyorum sevgilim.
Ozan. Canım. Biliyorum çok kızdın bana. Ama sen benim tek aşkımsın. Yaşama sebebimsin. Bunu unuttuğum her saniye için affet beni.
S. S. A. Dokunma, bozacaksın ya.
Ay bu ne Berçin? İçim sıkıldı. Şöyle hareketli bir şeyler çal canım.
Anneciğim, deniyorum işte ben de. Öyle bildiğin gibi kolay olmuyor bu işler. Hem farkındaysan ben birazdan Jet Sosyete'ye D J'lik yapacağım. Ya sana bir şey diyeyim mi? Eğer bu iş güzel giderse bir sürü teklif alırım ha. Bütün Jet Sosyete'nin D J'yi olurum vallahi.
Olursun tabii papatyam, senin neyin eksik?
Burası çok güzel olmuş. Şirket işini biliyormuş. İyi çalışmışlar.
Gerçekten de çok güzel olmuş bence. Yani Sevgililer Günü konseptini bayağı iyi biliyorlar. Bir şey diyeyim mi? Ben çok mutluyum ya. Çok güzel bir gün bugün. Birazdan konuklar da gelecek.
Aa konuk dediniz de e, Cengaver ailesini çağırdınız değil mi? Davet ettiniz mi?
Tabii tabii gelecekler.
İşte benim gelinim. Maşallah nazar değmesin kızıma benim.
Maşallah. Pek güzel olmuş.
Aslım çok güzel olmuşsun.
Aslım, sen iyi misin?
İyiyim anneciğim. Ya çok iyiyim ben. Aşkım, şöyle geçelim mi?
Geçelim.
Oyununuz tutmadı. Bana ilaç içirip karakterimi değiştirdiniz. Ama başaramadınız. Ozan sayesinde gerçek Aslım geri geldi.
Yavrum bak, Ozan hapiste. Bugün onu naklediyorlar. Sevdiğin çocuk başka bir yere gidiyor. Ne olursun hadi gel evimize gidelim.
Bu cehennemden çıkmama çok az kaldı. Şule başka yerde Ozan'a zarar veremez. Onun tehditlerinden kurtulmama çok az kaldı.
Canım ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç. Yoruldum da.
Ne yapıyorsunuz bakayım çifte kumrular?
Yorulduk da anneciğim. Dinleniyorduk biraz.
Aa, dur kızım, daha günümüz yeni başladı. E hadi eğlenelim biraz. Berçin çal hadi bir şeyler oradan. Cenazeye gelmedik ya. Nişanımız var bugün, nişanımız.
E, değil mi, değil mi?
Açıyorum o zaman. Açtım.
E hadi gel. Gel kızım. Hadi oğlum sen de gel. Ay şu güzelliğe bak ya Rabbim.
Her şey bitti. Oğlum da gitti. Ben ne yapacağım?
Abla be, çok açım, ne olur bir ekmek parası.
Hadi gel sen benimle. Hediye?
Ne oldu be abla?
Nereye gidiyor ki bunlar?
Abla, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Hadi gel sen benimle.
Al bakalım çocuğunun babasının yüzüklerini götür.
Anneciğim söylenecek şey mi şu anda bu? Allah'ım yarabbim ya.
Tarık hocam, Hediye anne, yüzüklerimizi siz takabilir misiniz?
Biz mi?
Elbette.
Zevkle takarız.
Bir an heyecanlandım, ben de ne diyeceğimi bilemedim tabii.
Aşk öylesine güçlü bir duygudur ki ondan kaçamazsınız. Saklanamazsınız. Eğer bir kez aşık oldunuz mu, hayat artık sizin için başka anlamlar taşır. Bir kez gerçekten aşık oldunuz mu, aranızdaki hiçbir engel sizi durduramaz. Sizi hiçbir şey yıldıramaz. Artık sevdiğiniz için göze alamayacağınız şey yoktur. Ve eğer gerçekten aşık olduysanız bir gün gelir, tüm kötülüklere, tüm engellere rağmen bir araya gelirsiniz. Bunu dünyada hiçbir güç engelleyemez. Zor olan engelleri aşmak değil, gerçekten yürekten aşık olmaktır.
Niye açmıyorsun Hediye? Süslenip püslenip nereye gittin öyle? Yok. Yok canım. Nişana gitmiş olamaz. Hediye yapmaz böyle bir şey.
E, kusura bakmayın Jülide Hanım, rahatsız ettim ama.
Estağfurullah Yaşar Bey, buyurun.
Şey, siz iyi misiniz? Kıyafetleriniz?
E, iyiyim, iyiyim. Yardıma muhtaç birine verdim kıyafetlerimi. Bir kısmını da eskiciye sattım. Ha bir saniye. Şunu alır mısınız lütfen?
Bu ne?
Otel için ödediğiniz para.
Alamam Jülide Hanım, sizde kalsın. Belki bir ihtiyacınız olur, kullanırsınız.
Ay rica ederim Yaşar Bey, lütfen alın.
Alamam Jülide Hanım, ısrar etmeyin. Sizde dursun. Ben size Nuran'ı soracaktım. Pazara gidecekti. Benim işim bitti, döndüm geldim ama hala yok. Nuran nerede, haberiniz var mı?
Nerim, Neriman diye birine gideceğim dedi galiba.
Ee, Nermin mi yoksa?
Ha, Nermin, Nermin. Evet, Nermin dedi.
Sağ olun, teşekkürler.
Şey Yaşar Bey, siz hediyenin nerede olduğunu biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum. Zaten bu evde kimse bana bir şey söylemez.
Yok, ben burada durup bekleyemeyeceğim. Gidip bakacağım o nişana.
Sevgililer gününde beraber olacağız demişti. Geldim. Sözümü tuttum.
Gerçekten sevenler ömür boyu mutlu olsunlar. Çünkü bu onların hakkı. Tebrikler.